Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Reader at Work bir kitabının dördüncü parçasını göreceğiz. Parçamızın adı New York University, yani New York Üniversitesi. Kısa bir parça. Önce İngilizcesini okuyalım, daha sonra Türkçesine geçelim. New York University is in Greenwich Village. Students can get almost everything they need near the university campus. There is a post office on ninth Street. There is a bank on Fifth Avenue and there are two on eighth Street. The restaurants and coffee shops in Greenwich Village are very popular. Evet arkadaşlar, metnin İngilizcesi bu şekilde. Türkçesine geçelim. New York University is in Greenwich Village. New York Üniversitesi Greenwich Village'dadır. Village normalde köy demek arkadaşlar. Fakat özel isim olduğu için o şekilde tercüme etmiyoruz. Bunu Kadıköy gibi düşünebilirsiniz. Kadıköy'ü İngilizceye tercüme ederken Kadı Village şeklinde tercüme edilmez. Bu da aynı şekilde. Çünkü Greenwich Village günümüzde New York'un en merkezi yerlerindendir. Bir köy değildir. O yüzden özel isimleri bozmuyoruz. Students can get almost everything they need near the university campus. Öğrenciler ihtiyaç duydukları hemen hemen her şeyi kampüsün yakınlarında bulabilirler. There is a post office on ninth Street. dokuzuncu caddede bir postane vardır. There is a bank on Fifth Avenue and there are two on eighth Street. beşinci bulvarda bir, sekizinci caddede ise iki banka vardır. The restaurants and coffee shops in Greenwich Village are very popular. Greenwich Village'daki restoranlar ve kafeler çok popülerdir. Evet arkadaşlar, şimdi soru cevap kısmına geçelim. Birinci sorumuz: Where is New York University? New York Üniversitesi nerededir? Parçaya dönelim. İlk satıra bakıyoruz. New York University is in Greenwich Village. New York Üniversitesi Greenwich Village'dadır. Bunu aynı şekilde soruya cevap olarak yazabiliriz arkadaşlar. New York University is in Greenwich Village. İkinci soruya geçelim. What's there on ninth Street? dokuzuncu caddede ne vardır?
İkinci satıra bakıyoruz arkadaşlar. There is a post office on ninth Street. dokuzuncu caddede bir postane vardır. Bu cevabı da aynı şekilde yazıyoruz arkadaşlar. There is a post office ninth Street. Üçüncü soruya geçelim. How many banks are there near the university? Üniversitenin yakınlarında kaç tane banka vardır? Bakalım. Bu sorunun cevabı da arkadaşlar üçüncü satırda. There is a bank on Fifth Avenue and there are two on eighth Street. Beşinci bulvarda bir, sekizinci caddede ise iki banka vardır. Cevabı bu şekilde yazmamıza gerek yok. Çünkü soruda kaç banka var demiş. O yüzden kısaltıp şu şekilde yazabiliriz. There are three banks near the university campus. Üniversite kampüsünün yakınlarında üç tane banka vardır şeklinde cevabımızı verebiliriz. Bu da kısa bir parçaydı arkadaşlar. Bu şekilde parçayı bitirmiş olduk. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak sonraki videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu dersle ilgili görüş ve önerilerinizi videonun altındaki yorum kısmına yazarak bize iletebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.